Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin dev ekibi PSG ile ligin sıradan ekiplerinden Reims karşı karşıya geliyor. Ev sahibi PSG, deplasman ekibi Reims'i ağırlıyor. Ev sahibi PSG Lens ile arasındaki puan farkını açamadı ve puan kaybetmeden bir an önce bu farkı açmak istiyor. Deplasman ekibi Reims ise ligin orta sıralarında bir ileri bir geri gidip geliyor. Bu deplasmanda ise işi çok zor olacak. Ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle çok rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Tahmin MS 1 ve 2.5 üst oran 1.43.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.